Herkese merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Evet, bir rehber videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi oyun ayarlarına bakacağız, ekran ayarlarına bakacağız, asist ayarlarına bakacağız, çizgi ayarlarına bakacağız. Bütün ayarlara bakmaya çalışacağız. Bütün ayarları göstermeye çalışacağım ben size. Evet, Game Options dedik, Settings'e geldik. Şimdi asist'e bakalım. Asist'te burada benim bütün asistlerim kapalı, sadece Dynamic Racing Line, yani yol çizgileri açık. Burada Corners Only seçiyorum. Yani sadece köşelerde açık ve o da üç D. üç D olduğu zaman şu şekilde e, önünüze kadar kaldırıyor. Yani üç boyutlu olmuş oluyor. Eğer iki D seçerseniz düz çizgi olarak yolda kalacaktır. Ben onu üç D seçmeyi seviyorum. Streak Assist'ten başlayalım. Streak Assist. Burada bu arada cost, Custom'ı seçeceksiniz. Custom'ı seçtik, seçmezseniz de burada değişik Beginner en düşük seviyeler için, amatör bir üstü, Experience bir üstü, ona göre asistlerinizi ayarlıyorsunuz. Ben Custom'ı seçtim. Custom'ı seçtikten sonra kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Streak Assist, direksiyon çevirme asisti. Burada ya bunu kesinlikle off yapmanızı öneririm. Daha doğrusu bence bütün asistleri off yapın. Hani tekrar bunu söylemeyeyim. Bütün asistleri off yapın ve öyle alışmaya çalışın. Tabi zamanınız varsa, oyunu ayıracak zamanınız varsa, ama benim oyunu ayıracak zamanım yok, ben zevk amaçlı giriyorum diyorsanız da bu asistleri açabilirsiniz tabii ki. Streak Assist, direksiyon asisti. Direksiyon siz çevirmeseniz de sizi yolda tutmaya çalışacaktır oyun. Braking Assist, fren asisti. Fren asisti, siz virajlarda frene basmanız, basmasanız dahi burada low, medium ve high seçenekleri var. Size otomatik fren yaptıracaktır oyun eğer bunu açarsanız. Anti-lock A B S ayarı, A B S kapalı veya açık, yani lastikleri kitleme ayarı. E, full frene bastığınız zaman lastikleri kitlememek istiyorsanız, ki bu en zor kapatılan asistlerden bir tanesidir. Yani burada A B S kapalı oynuyorsanız freni frene tam bastıktan sonra e, viraja geldikten sonra yavaş yavaş ayağınızı frenden çekmeniz lazım. Lastikleri kitlememek istiyorsanız. F bir yirmi ikide de özellikle lastikleri kitlemek çok kolay olmuş ve lastikleri kilitledikten sonra da direksiyonu ne olursa olsun kesinlikle çeviremiyorsunuz. Formula bir yirmi birde bu özellikle lastikleri kilitledikten sonra direksiyonu az da olsa çevirebiliyorduk. Hemen lastikleri kilitlemekten kurtulabiliyorduk ama Formula bir yirmi ikide o maalesef yok. Traction Control, burada mesela ani gaz açışlarınızda, mesela virajdan çıktınız, gazı köklediğiniz zaman arka kayar böyle Traction Control off'sa, o da onda nedeni arka lastiklerin, e, ön tarafa ani basınç yapması, ani güç vermesi diyelim. Bu gücü kapatabilirsiniz de dediğim gibi full de yapabilirsiniz. Full yaptığınız zaman istediğiniz kadar gaza basın, spin atmayacaksınızdır ama off yaptığınız zaman veya medium yaptığınız zaman, e, gerekli desteği medium'da sağlayacak. Off'ta hiçbir destek yok. Eğer dediğim gibi oyuna zaman ayırabiliyorsunuz, bunu da off yapıp o şekilde deneyin. E, tamamen kontrolün sizde olmasını istiyorsanız gazı yavaş yavaş açmanız gerekiyor. Drift Assist, bu G T R araçlarıyla G T araçlarıyla birlikte gelmiş bir asist. Bunu on yaparsanız drift'i daha kolay yaparsınız. Off yaparsanız drift'i daha zor yaparsınız. Dynamic Racing Line, bunu anlattım. Yol çizgileri. Bu da üç D ve iki D olması. Gearbox vites. Vitesi isterseniz manuel yapın. Ben manuel oynuyorum.
E, manuel ve suggested, yani burada, e, is-, size gerekli olan kaçıncı vitese atmanız gerektiğini o virajda söylüyor. Siz de ona göre atıyorsunuz ama bence bu gerekli değil. Eğer manuel oynuyorsanız buna hiç gerek yok. Çünkü hangi virajda kaçıncı vitese atmanız gerektiğini siz kendiniz karar verin. Çünkü oyun önerdiği, e, bazen doğru olmuyor bana göre. Otomatik zaten bildiğiniz gibi. Bir de manuel with clutch var. Clutch'ı zaten Formula birde kullanmıyorsunuz. G T araçlarında kullanıyorsunuz. Clutch demek debriyaj. Debriyajla beraber vites at. Biz şu sağ kulakçıklardan attığımız için debriyajı hiç kullanmıyoruz. Ama ayrı bir vites kolunuzda varsa onu da deneyebilirsiniz G T araçlarında. Pit assist, pite girerkenki yaptığınız asist. Bu da çok önemli aslında. Bunun bence kesinlikle off olması lazım. Özellikle online yarışlarda eğer bunu on yaparsanız isterseniz üç yüzde dört yüzde tabii giremiyorsunuz. üç yüz otuzda girin pit stop'a ama o sizi gerekli, e, hız aralığına çekecektir anında. Hız limiti seksen olan pitler var. Bir de hız limiti altmış olan pitler var. Eğer bunu off yaparsanız o hız limitini tam o çizgiye gelmeden seksene veya altmışa kendiniz inmeniz lazım. Ama on yaparsanız dediğim gibi üç yüz otuzda bile girseniz ceza almadan kolayca altmışa seksene hönk diye indiriyor sizi. Pit release, release assist de şu oluyor. Siz mesela lastiğinizi değiştirdiniz, araç kalkacak ya. Bunun eğer on yaparsanız otomatik yapıyor. Off yaparsanız da bunu manuel yapmanız lazım. Clutch'la beraber gaza basarak kalkmanız gerekiyor. E R S assist, E R S assist off on, E R S'yi kesinlikle off yapmanız gerekiyor. Çünkü E R S on yaptığınız zaman virajlarda, düzlükte fark etmeksizin E R S basıyor. Ama bunu off yaptığınız zaman virajlarda kapatıp düzlüklerde E R S on yaparak aynı bir D R S arka kanat açmış gibi öndeki aracı geçebilirsiniz. D R S assist de off on. E, D R S assist açılması gereken yerlerde eğer on yaparsanız otomatik açar, off yaparsanız da yine kendiniz tuşunuza basmanız, tuşunu da ayarlamanız gerekiyor. Asistler bu şekilde. On screen display'e bakalım. Burada O S D'ye bakacağız. On screen display'e biraz sonra bakalım. E, time trial girdiğim zaman ekranları göstereceğim. Evet, kontrol ayarları. Ben kendi ayarlarımı şöyle size göstereyim. Kalibrasyon ayarlarında bir şey yapmadım çünkü benim kalibrasyonum tam. Vibrasyon ve force feedback'te şöyle yaptım. Bu on, yetmiş, elli, elli, elli üç kullanıyorum. Wheel damper üç kullanıyorum. Understeer N S'i on kullanıyorum. Ee, F bir ve F iki araçlarının direksiyon derecesi üç yüz, G T araçlarında dokuz yüz olarak kullanıyorum şu anlık. Burada da ayarlarımı şöyle bakabilirsiniz. Genelde default ayarlar ama bazı ayarları değiştirdim tabii ki. Şöyle aşağı doğru inelim. Size de göstermiş olalım. Kendi ayarlarım bu şekilde. Pardon. Evet, grafik ayarlarıma bakalım. Grafik ayarlarımı ben, e, GeForce Experience'dan orta düzeye çektim. O yüzden mesela R T X falan kapalı bende. Bunu ileride açarım, e, veya kapatırım. Şu an bilemiyorum. F P S yüksek olsun diye bu şekilde yapıyorum. Tabii burada önemli olan bizim için F P S, oynanış önemli. Tabii ne kadar grafiklerde önemli olsa bunlarda oynanış daha önemli dediğim gibi.
Burada şurada video moda bakalım. Video modda da bu şekilde. Şöyle ayarlarımı göstereyim size. Dediğim gibi bu ayarları ben hiç dokunmadım. GeForce Experience uygulamasından ayarladım ve o şekilde kaldı. Audio Settings'in bu şekilde yayın ve kayıt aldığım için Audio Settings'i bu şekilde düşürdüm. Burada, e, bu Audio Settings'te en önemli yeri gösteriyorum size. Şu ikisi Push to Talk ve Mute by Default'un on olması lazım. Online lobilere girdiğiniz zaman Social Play'de Browse veya Express Drivers'a girdiğiniz zaman burada bunlar on olmazsa, off olursa eğer, e, başkalarının konuşmaları size gelir, sizin konuşmalarınız da başkalarına gider. Bu çok rahatsız edici oluyor. Bence bunların ikisini de on yapın ve ne siz onların konuşmalarını duyun ne onlar sizin konuşmalarınızı duysun. Şöyle aşağı kadar inelim. Evet, burada bir de Accessibility Options var. Accessibility Options'ta da burada Subtitles'ı buraya atmışlar mesela. Altyazı açık, İngilizce dili falan. Buradan da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, ayarlarımız bu şekilde. Şimdi gel, e, gidelim Time Trial'a. Oradan da O S D ekranını nasıl ayarlamışım ona bakalım. Evet, şöyle durduracağım. Şimdi bakalım oyun ayarlarıma. Bu arada T V Pod'da, T V Pod'da benim kameram. Settings'e girdikten sonra buradan On Screen Display'e giriyorsunuz ve şu ayarlara bakalım. Burayı off yaparsanız hiçbir şey gözükmez. Tamamen gerçek orijinal, e, Formula bir tecrübesini yaşarsınız. Ama tabii, e, gerçek yarışlarda bu şekilde ama adam ekranda her şeyi görüyor. Biz onu göremediğimiz için kendi ekranımızı alıyoruz. Bunu on yapıyoruz tabii ki. Sonra O S D'ye girmeden önce kokpitte off olsun. Off kullanıyorum ben kokpitte. Kokpit kamerasına geçtiğiniz zaman o ekranlar gözükmesi tabii ki gerçek bir tecrübe yaşayabilmek için. Speed metreniz K P H olacak. Kendi ülkeniz için bu, e, gerekli. Derecemiz Celsius, istiyorsanız burada Fahrenheit'ı da alabilirsiniz. Full track map öneriyorum ben. Tabii minimap kullananlar da var ama ben full track map ku-, öneriyorum. Haritanın tamamı açık. Baktığım zaman neredeyim, arkamda kim var, önümde kim var onları ani bir şekilde görebiliyorum. Delta time'ınız on olsun. Bu yanda sağ üstte çıkan yeşil, e, bir önceki turunuza göre olan zamanınızı gösteriyor falan. Ayarlarım da bu şekilde. Aynanız açık olsun ama aynanın açık olması için ufak bir ayar daha yapmanız lazım O S D'den. Onu da birazdan göstereceğim. O zaman O S D ekranımıza geçelim. Evet, benim O S D ekranım bu şekilde. Mesela track map'im burada. İşte hız göstergesini en ortada seçiyorum. Daha iyi görebileyim diye. Bir de biraz küçülttüm onu. Mesela şöyle görürseniz yüz seksen beşe aldım. Hatta seksene bile alabiliriz. seksene alalım. Sonra buradan mesela bunu, e, okeylemek için bekliyorsunuz. Sonra confirm dedikten sonra onaylanıyor. Sonra diğerine geçelim. Bunu ben en sağ ve en aşağı aldım. Şu M D F ekranını. Aynam en üstte. Aynayı açmak için şu ayarı yapmanız lazım. Şu hidden diyor ya. Hidden'ı yes derseniz ayna kesinlikle açılmaz. Hidden'ı no demeniz lazım. Ben biraz da küçülttüm. yüzde doksan beşe aldım aynayı ve en üste koydum. Çok dikkatimi dağıtmasın diye. Sonra tekrar bekleyip confirm dedikten sonra ayarlar değişiyor. Şu saat ayarını ve oradaki ekranları sağa doğru çekmeye çalıştım biraz. M F D'ye göre ayarladım.
O S D ekranım da bu şekilde benim. Burada görmeniz gerekenleri kendiniz kaydetmişsinizdir. Tekrar tekrar bakarsınız zaten. Confirm diyelim. Başka burada göstereceğim bir ayar yok galiba. O zaman Miami'de bir tur atalım ve bu rehber videosunu da bitirelim. Hadi bakalım. Miami. Gerçekten çok sevdim bu pisti. Personel bestimizi geçemiyoruz bu arada şu an. Ama çok önemli değil. Önemli olan burada gösterip şu motor sesini size duyurtup sonra videoyu kapatmak. Bu viraj efsane olmuş ya. Evet, Miami'nin en uzun düzlüğü. Gerçekten çok uzun bir düzlük bu. Arka kanadı da açtık. Şöyle gösterelim. Dark Trace yazıyor. McLaren'in sponsoru. Evet, üçüncü D R S aralığından da geçtik şu an. Ve turumuzu tamamladık. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.